Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosu daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arka planda bugün yorumlarımızı okuyacağız. Çok güzel yorumlar yine var. Dün benim doğum günümdü arkadaşlar. Buradan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Benim doğum günümü kutlayan arkadaşlara yorumlarda da bahsetmişler. Onları çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Sağ olun, çok teşekkür ediyorum diyorum. Ve arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden hemen oyunumuza geçiyoruz. Doğrusu yorumlarımızı okuyacağız ve oyunda da klanla bakacağız arkadaşlar. Oynamayan arkadaşlarımız varmış. Gelmek isteyen arkadaşlar hemen gelsin diyorum. Birazdan hepsini gerçekleştireceğiz. Sizden bir tane abone, bir tane like istiyorum. Haydi bakalım arkadaşlar. Hemen geçelim oyunumuza. Klanımıza bir göz atmak istiyorum arkadaşlar. Burada hemen klan sıralamasına geçeceğim. Ve burada zaten az önce de gördüğünüz gibi başvurular da gelmiş. Ve oynamayan arkadaşlar buradan yine çıkartacağım. Bakıyorum burada kaç gün önce arkadaşlar girmemiş. Onlara da bir göz atacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada birkaç tane arkadaşımız yine olacak. Mesela Light kardeşim dokuz gün önce aktifmiş. Ya oyunu bıraktı ya da vakiti olmadı. O yüzden de klandan çıkarmak zorundayım kardeşim. Klandan şimdi çıkardım. Tabii ki daha sonra tekrardan oyuna başlarsa tekrardan gelebilir diyorum. Klan sıralaması tekrardan girelim arkadaşlar. Bakalım kimler var daha. Hala burada bayağı bir gözüme çarpan arkadaşlar vardı. Şimdi hemen aşağı iniyorum. Safili altı gün önce buradaymış ve hemen buradan kaldırıyoruz arkadaşlar. Siz de görün arkadaşlar. Bunu da hemen videoda yapmak istiyorum. Demek ki sonra abi biz de almıyorsunuz diye. Çünkü arkadaşlar siz de gelebilirsiniz. Klanı böyle biraz temizlemek zorunda kalıyoruz. Haydi bakalım şimdi hemen klanı böyle temizleyelim. Musa'yı tanıyorum arkadaşlar. Onun bende özrü var. O yüzden dokuz günü varmış ama olsun, Musa kalacak. Mesela burada bir arkadaşımız var. sekiz gün önce aktifmiş. Hemen kaldırıyorum. O da hemen klandan çıkıyor arkadaşlar. Devam edelim. Buradaki arkadaşlarımızı hemen kabul edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kabuller geliyor yine arkadaşlar. İstekler geliyor ve klandan kabul ettik yine. Burada kardeşlerimize tekrardan bir bakalım arkadaşlar. Böyle bir göz atıyoruz ve klanda oynamayan arkadaşlarımızı çıkarmak zorunda kalıyoruz. Bakalım arkadaşlar. Arabika altı gün önce aktifmiş. Hemen çıkartıyoruz arkadaşlar. Hemen siz de klana gelmek istiyorsanız hemen istek atın. Abone oyun diye aratın ve klanda da görürsünüz arkadaşlar. Zaten Emrullah ve Enes kardeşim kabul ediyor arkadaşlar. Ejder ustası var bir tane burada kardeşim. Hemen kaldırıyorum. beş gün önce aktifmiş arkadaşlar. Devam edelim bakalım şimdi. Onu da çıkardık ve aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Siz de görün arkadaşlar. Oynamayan arkadaşlar mecburen çıkartmak zorunda kalıyorum. Umut sıfır dokuz hemen klandan kaldırmak zorundayız arkadaşlar. Devam edelim bakalım şimdi. Kimler varmış burada? Hemen göz atalım arkadaşlar ve hızlıca bu işlemi de tamamladıktan sonra oyunumuza geçebiliriz. Eymen Aga mesela geldi. Kardeşim oyunu tekrardan başladı ama klanda hmm, maalesef ki kardeşim bir şey yapmadı. Mecburen kaldırmak zorunda kalıyorum Eymen Aga. Eğer tekrardan gelmek istersen gelebilirsin. O kardeşimi de tanıyorum ama dokuz gün olmuş gelmeyeli. O yüzden de kardeşimi çıkarmak zorunda kaldık.
Bakalım şimdi arkadaşlar, Ejder Ustası var burada. Tekrardan çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı arkadaşımız burada oyuna girmemiş. O yüzden de onları şimdi çıkartıyorum. Ve şimdi arkadaşlar birazdan yorumları da okuyacağız. Hızlıca şu işlemi bir halledeyim. Ondan sonra yorumlara geçeceğim arkadaşlar. Zaten çok da fazla kişi kalmadı. Burada görev yapmayan arkadaşlarımız da var. Mesela Ejder Ustası burada görev yapmıyor. Mecbur onu da çıkaracağız. Zaten iki gün önce de aktifmiş kardeşim. Ben birkaç tane daha arkadaşımızı çıkaracağım klandan arkadaşlar. Siz de görün ve bana istek atın. Haydi bakalım şimdi bu işlemi de tamamladık. Ve şimdi hiç vakit kaybetmeden yorumlarımızı geçelim arkadaşlar. Ve ilk başta Murat Ali ile başlıyoruz. İlk yorumu yapmış ve kalplerini atmış kardeşim. Hemen buradan devam edelim. Ayşe Bera Bilen dün yorumlara bakarken görmüşüm Medusa Ejder oyunda görünce çok sevindim abi. Sana hayırlı olsun, inşallah bana da gelir demiş kardeşim. İnşallah yakalamışımdır. Leonardo Plomeno ikinci demiş Özgür kardeşim. Murat Ali abi Medusa Ejder'in hayırlı olsun demiş. Sağ ol kardeşim, çok teşekkür ederim size. Murat Ali tekrardan Mert abi benim şeytani ejderim yok. Şeytani ejder aldıktan sonra ben de deneyeceğim. İnşallah yakalamışlardır kardeşlerim. Ben Medusa ejderi aldım, çıkardık, çok mutlu olduk. Abi çok şanslısın taşa dönmeden Medusa ejderi çıkardığın için demiş. İşte bu be. <laughs> Çok güzel bir espri yapmış çünkü Medusa ejder arkadaşlar efsaneye göre arkadaşlar taşa çeviriyor insanları. <laughs> Ve Peravito patlıcan Otto demiş. Otto ejderi biz çıkartamamıştık ilk başlarda, orada çok acemiydik ama şimdi artık bütün ejderleri alıyoruz diyorum. Murat Ali abi Dragon Mania şaşırmış, haftanın ejder efsaneye giriyor demiş. İşte bu ya, çok güzel oldu. Emrah Mert abi senin en sevdiğin hasat ejder dipsiz zindan geldi, zindanda jetonu varsa alabilirsin. Hasat ejderi aynen ya. Hasat ejderi çok seviyorum ama jetonum yoktu. O yüzden de alamadım ama bir sonrakini alacağız inşallah diyorum. Bakalım Enes ne yazmış? Abi bugün tam seni izlemeyi başlayalı bir sene olmuş. Zaman ne kadar çabuk geçiyor demiş. Mert Kral seni asla izlemeyi bırakmayacağım. Her zaman en iyi YouTuber sen olacaksın demiş. Bu senenin en özel yorumudur bu demiş Kral Enes ya. Onu çok seviyorum. Gerçekten bir yıl olmuş arkadaşlar. Onunla birlikte gerçekten arkadaşlar bazı arkadaşlarımızla uzun yıllardır beri bu oyunu oynuyoruz ve başka oyunlarda oynuyoruz. Tabii ki sadece Dragon Mania oynamıyoruz arkadaşlar. Ara ara başka oyunlarda oynamaya çalışıyoruz. Tabii ki öneriniz varsa bana oyun önerini de atabilirsiniz. Ve Murat Ali burada çok güzel kalpleri böyle yağmur şeklinde yağdırmış arkadaşım. Burada emek var kardeşlerim ya. Gerçekten çok güzel ve A ve O yapmış, kalp atmış. İşte bu abi daha büyüğünü yaptım demiş. Helal sana be. Bu da bana bir doğum günü sürprizi olmuş oldu arkadaşlar gerçekten. Doğum günü hediyemi almış oldum Murat Ali'den. Çok teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın. Emrullah Mert abi helal olsun, efsane Medusa ejderi geldi, sana dikkat et Medusa ejderi taşa çevirmesin demiş. <laughs> Arkadaşım ya gerçekten çok güzel böyle yorumlar görmek sizden. Mayday Mayday benim çiftleştirmedeki şansım kale etkine gitti abi, açtım iki sandıktan iki tane anahtar çıktı. Şu anda etkinlikte bitmesine altı gün on yedi saat var, ben beşinci seviyedeyim. Toplam altı seviye var zaten. Çiftleştirmede daha yeni yeni kurbağa çıktı, bir de Medusa var. Senin Medusa ejderi hayırlı olsun. İnşallah efsanevi haftalıkları görürüz de sen de alırsın abi demiş. İşte çok güzel dileklerini sunmuş kardeşim bana. Biz de Medusa ejderi almıştık zaten arkadaşlar. Ve devam edelim. Son Ergudu abi ejderin büyülü olması yavrutmanın kalitesini arttırıyor mu? Arttırıyor da biliyorum. Tabii ki burada daha profesyonel arkadaşlarımız var. Emrullah ve diğer benzeri arkadaşlar. Mirsat ve Öfke Yusuf kardeşim gibi onlar daha uzun süredir beri bu oyunu oynuyorlar. Senin bu soruna cevap verebilirler arkadaşım ve ben arttırdığını tahmin ediyorum. Bakalım burada tekrardan Enes'in çok güzel bir yorumu var arkadaşlar. Only Turkish abi sonunda devasa boyutu aldım. Helal sana kardeşim. Abi Medusa hayırlı olsun demiş. Sağ ol kardeşim. Atom bebek hayırlı olsun. Neredeyse tek attın demiş. Atom bebek teşekkür ederim. Abi Edo skorunu biz kasabiliyoruz mu? Kasabiliyorsak nereden demiş. Burada arkadaşlar görev yapmanız gerekiyor. Klan görevlerini yaparsanız Edo skoru kasabilirsiniz diye biliyorum. Abi şeytan ejder yok, şeytanı çıkartıp deneyeceğim. Değerli bir ejder gibi hesaba değer katabilir. Çünkü D M L'de pek böyle şeyler yapmıyor demiş. Aynen kardeşim ya. Çok güzel oldu ya. Ramil abi senin ağzın nasıl şanslı dediğin, inşallah herkes kurbağa prensi alır ve videoyu izledim sonra orada üç çiftleştirme yazmışım. Bende de bir tek bitki var. Kil boru süper kahraman yok. Ben de mecburen karla kaplan ejderi çiftleştirip üçüncü dönemine geldi, çift yumurtlatması objesi de yoktu demiş. Helal sana be kardeşim. Güzel. Şans dilemiştik size. Güzel gelmiş herhalde. Çok güzel olmuş. Recep o hayırlı olsun. Ben de ikinci de çıkardım demiş. Helal sana kardeşim. Enes Güç Mert abi ben de denedim çift yumurtlatmayı ve bana da çıktı ve bir de şaman ejder çıkarttım. Yeni ejderin hayırlı olsun Mert abi, Enes'in diyarı demiş. Sağ olun kardeşim. Demir Şakil Hizam wow Concrete al demiş. Teşekkürler. Thank you diyoruz ona da. Peravito abi böyle olsun istemezdim ama maalesef abi benim de Emrullah gibi telefonum bataryası şişti ve daha kötüsü on beş Mart'a kadar tamire gidecek abi, şiştiği için oyuna sadece altın toplamak falan için girebileceğim demiş. Sıkıntı yok Enes. Gördüğünüz gibi Enes kardeşim de bana bilgisini vermiş. İnşallah bir an önce düzelir telefonun. Öyle şeyler olabiliyor kardeşlerim. O yüzden de dert etmeyin. Bana bilgi verirseniz hiç sorun olmaz arkadaşlar. Haydi bakalım, şurada bir tane arkadaşımız var. O da Tuğrul Ayan. İlk demiş yeni ejderin hayırlı olsun Mert abi demiş. Abi Red Ball dört oyna bir kere lütfen demiş. Bunu da notunu aldım. Red Ball dördü de oynamak isterim. F NAF Edit öyle bir şey söylemiş. Atom bebek maşallah Mao ejder gelişiyor demiş. Aynen kardeşlerim, Mao ejderi geliştirdik. Soner Gudu'dan çok güzel buradan bir tane yorum gelmiş. Hazine avında Uğur genel, genellikle şuralarda çıkıyor demiş. Mavi kalbin olduğu yerlerde çıkıyor genellikle demiş. Bir kalp bir bölge demiş. Çok güzel burada bir tasarım yapmış kardeşim. Mavi bölgelerde arat demiş. Bunu da yakın zamanda yapacağım hazine avı etkinliğini denerken arkadaşlar. Bakalım kardeşim de burada taktik vermiş. Onu da yapmaya çalışacağız. Atom bebek. Abi eli kürek bıraktın ya içimde kaldı demiş. <laughs> Onları da tamamlayacağız. Abi Edo nasıl kasıyoruz ya, beynim ermiyor demiş. Burada klanda Emrullah'a da sormuştuk zaten. Emrullah da ona cevap vermişti. Haydi bakalım Emrullah sözlü. Mert abi sonunda haftanın ejder efsane Medusa ejder bana da geldi demiş. Helal sana be. Süpersin kardeşim diyoruz ve Recep o ben kırk kolye buldum, yapay göz ejderi aldım demiş. Helal size be. Mükemmel gidiyorsunuz arkadaşlar. Böyle devam edin. Burada yine aynı yorum var. Emrullah Mert abi ben klanda Elo nasıl oluyorum ya? Çünkü ben gece gündüz klanda görevleri yapıyorum. Bazı arkadaşlar gece görev yapmıyor. Uyuyorlar. Elo olamıyorlar. Ben gece gündüz oynayarak hızlı davranıyorum demiş kardeşim. Gördüğünüz gibi Emrullah gece ve gündüz giriyor oyuna ve Elo'sunu kasıyor kardeşlerim. Helal sana. Ayşe abi Mao ejderin daha çok güçlenmiş. Hayırlı olsun. Bence sen de yapay göz ejderi alırsın. Şansın bol olsun.
Abi lütfen taç yaprağı ve imparatoriçe ejder güçlendir. Mao ejder güçlendikten belki onlar da güçlenir. Keşke olsaydı demiş Ayşe. Arkadaşlar onları bekletiyorum. Belki başka bir ejder savaşlara sokabiliriz diye. O yüzden de tam emin değilim ikisinden. Ama bana şu an gerçekten Mao ejderimi destek sağlıyorlar. Bakalım arkadaşlar. Soner Gudu abi iki dakika önce tek de Medusa ejder geldi. Şaşkınlıktan kalp krizi geçirecektim demiş. Helal be kardeşlerim. Helal size diyorum. Gerçekten çok iyi. Recep O Mert abi isterse Mao ejderi yüz level ve daha üstü yapar. Yemeği yetiyor ancak tiran ve antik ejderler için biriktirdiğini düşünüyorum. Çok doğru bir düşünce Recep kardeşim. Bakalım ileriki zamanlarda neler olacak onu da bilmiyoruz. Bütün yemekleri de harcamamıza gerek yok diyorum arkadaşlar. Leonardo Plaminor abi şansın bol olsun demiş Özgür kardeşim. Sağ ol, danke schön diyoruz Almanca buradan ona. Haydi bakalım arkadaşlar devam. Burada başka bir arkadaşımız var. Ahmet Taha abi benim yirmi tane kolyem var demiş. Helal sana. Abi ben gizli beni hatırladın mı? Dragon Mania hesabım gitmişti. Ben de bıraktım ama geri geldim demiş. Hoş geldin diyoruz tekrardan kardeşime ve bakalım Nisa kardeşim. Merhaba abi, beni hatırladın mı? Ben Nisa abi seni çok özledim ve Dragon Mania'da devam ediyorum. Uzun süredir yoktum. Bunu sana söylemiş. Tabletim bozulmuştu abi, beni arkadaşlıktan silmişti sanırım, oyunda aktif olmadım için. Ama abi ne olur geri ekler misin? Sana özel ada bile hazırladım. Abi istersen ismimi yazayım. Ben geri gitmeyi düşünmüyorum. Seni bu saatte rahatsız ettiğim için özür dilerim. Ne demek Nisa ya? Gerçekten o Nisa'yı hatırlıyoruz. Çok eskilerden de takip ediyorlar kardeşim. Ve onda tableti bozulmuştu. Üzülmüştük ve tekrardan geri gelmiş arkadaşlar. Geri gelin, sıkıntı yok arkadaşlar. Halil Türkler abi arkadaşlık kodunu gösterir misin? doksan iki sıfır dokuz on dört F arkadaşlık kodum kardeşim. Deniz kardeşim abi adamı ziyaret eder misin? D M of Deniz arkadaşlık nasıl atabilirim sana demiş. doksan iki sıfır dokuz on dört F demiştik. Oradan arkadaşlık kodu gönderebilirsin Deniz. Kardeşimizin ismini de kopyaladık zaten, ada ziyaretleri gelecek yakında arkadaşlar. Ben kale etkinliğine son seviye geldim demiş Hanife. Helal size be, gerçekten ben kale etkinliği yapamadım ya. Çünkü biraz eksik kaldı arkadaşlar. O yüzden tamamlayamadım. İşte burada bir tane daha kardeşimiz var. Hemen bakıyoruz. Kimmiş? Tuğrul Ayan. İşte tam da beklediğim video demiş kardeşim. Helal sana abi, doğum günün kutlu olsun demiş. Ehmet Aga sağ ol kardeşim ya. Az önce seni de klandan çıkardık ama oynamadığı için, ama doğum gününü kutlamış. Onu her zaman sevdiğimi biliyor zaten. Azerbaycan'dan kardeşim. Tekrardan klana gelmek isterse gelir zaten tabii ki. Ayşe kardeşim çok iyi bir video. Abi doğum günü müydü bilmiyorum. Doğum günü kutlu olsun. Yusuf Hoca'nın hayırlı olsun demiş. Sağ olun kardeşim. Teşekkür ederim. Doğum günümü kutlamışlar. Soner Gudu abi ben de Civa ve Ayçiçeği ejder yok, savaş ve izci ejder çiftleştirerek ikisinden birini çıkartacağım inşallah gelir demiş. İnşallah Soner Gudu'ya. Atom Bek doğum günü kutlu olsun üstad demiş. Sağ ol Atom Bebek. Sağ ol kardeşim. Diğer adı ziyaretler için adım Atom demiş. Ekledim seni kardeşim. Emrah söyledi Mert abi haftanın ejder efsane Medusa ejderin hayırlı olsun demiş. Sağ ol kardeşim. Aman Mert abi çok dikkat et, Medusa ejder seni taşa çevirmesin. Çok dikkatli ol demiş kardeşim ya.
<laughs> Emrullah çok iyi espriler bunlar. Mükemmel, hep gülüyorum. Mert abi ben kale etkinliği tamamladım. İlahi Hades ejderi aldım ve destansı Telesiye ejderi aldım demiş Emrullah. Ve Emrullah yine güzel bir şey başarmış. Mert abi yirmi Ocak doğum günün kutlu olsun, mutlu yıllar sana demiş. Sağ olun kardeşlerim. Çok teşekkür ediyorum. Leonardo Plamino abi ben ejderimi elli seviye üstü yapamıyorum demiş. Neden acaba bilmiyorum onun neden olduğunu arkadaşım. Ona da bir göz atarız ileriki zamanda. Neden elli seviye üstü yapamıyorsun? Yoksa yemek mi kalmadı? Bilmiyorum, onu da bakmak gerekir. Ahmet Oğuz abi ben bütün ejderi aldım. Krono Osiris, Krono Change, Hades, Medusa, Telesiyev ejderi aldım. Kodum da burada demiş. İnanmayan varsa ziyaret edebilir arkadaşlar demiş. Kardeşimizi ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. doksan sekiz bir ejder puanı oldu demiş Ahmet Oğuz. Helal sana be. S L M kardeşim abi Gomala mı daha güçlü yoksa Taçapra Importucu mu güçlü demiş. Hepsi hepsi farklı kardeşim. Onu sen seçebilirsin. Abi iki doğdum bize video çekiyorsun. Peki kaç yaşına girdin demiş Soner Guduk. Yaşımı sormayın arkadaşlar. Siz beni kaç yaşında görüyorsanız o yaştayımdır. Yaşın çok önemli olduğunu inanmıyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok. M D M D doğum günü kutlu olsun abi demiş. Çok teşekkürler. User var bir tane burada. Kimmiş? Hemen bakıyoruz ismine arkadaşlar. Burada İmya Familia bana üçte çıktı demiş. Helal. Fatma burada var abi. Mao ejderi yüz yirmi üç seviye yap demiş kardeşlerim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel yorumlar gelmiş. Doğum günümünü kutlamışlar ve mükemmel yorumlar yine karşınızdaydı. Bir sonraki videolarda arkadaşlar yine çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Ada ziyaretleri gelecek ve çok güzel ejderler yine çıkartmaya çalışacağız. Hazine avına devam edeceğiz. Güzel ejderler almaya çalışacağız. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi burada videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Güzelce bir tane abone, bir tane like patlatırsanız doğum günü hediyesi olarak bana çok güzel olur. Haydi bakalım arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.